Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ekran görüntüm yok fark ettiğiniz üzere arkadaşlar, çünkü çok müsait bir yerde değilim. Ama kısacık da olsa bugün bir analiz yapmak istiyorum. Çünkü dün de bir analiz yapamadık. Aslında değişen çok bir şey olmadığı için bir analiz yapamadık. Ee, bugün de çok değişen bir şey var mı? Hayır, yok ama bir güncelleme yapmak istedim. Şimdi B T C'deki durumumuz malum arkadaşlar. B T C'de şu yükselen trendi kırdığımızdan beridir trendin altında, yani dirençlerin altında yatay bir hareketlilik yapıyorduk. Bu yatay hareketliliğin güçsüzlük olarak değerlendirileceğini ve bu tip yatay hareketlerden sonra tekrardan bir dip denemesi ihtimalini ifade etmiştik. En son iki gün önce videomuzu çektiğimizde aynı zamanda short pozisyonlarının çok artmasından dolayı, yani en azından hani kısa vadeye baktığımızda artmasından dolayı, yoksa hani bunlar mesela çok ufak bir aralığa bakıyoruz. Ocak'tan itibaren baktığımızda çok e, yüksek gibi gözükse de genel olarak tabloya baktığımızda çok fazla hani genelde likidasyon bekleyeceğimiz oranlar değil. Ama son zamanların piyasa trendlerine göre bakınca ne yazık ki bu tip artışlarda bile, ufacık miktarlarda bile olsa genelde ters yönde bir hareketlilik yaratılıp o ufacık likidasyondan borsalar kar etmeye gayret ediyorlar. Bu bildiğimiz bir gerçek. Dolayısıyla hani burada bir short likidasyonundan, yani yukarı yönlü bir hareketlilik beklentimizi ifade etmiştik en son çektiğimiz videoda. Ben açıkçası onun on dokuz bin iki yüz on sekiz bin dokuz yüz altmış seviyesindeki şu destekten olacağını düşündüğümü ifade etmiştim. Ama haftaya özellikle Nasdaq'ın ve S and P'nin bir haftalık bir tepkiyle başlaması ile birlikte birazdan onlardaki son durumu da anlatacağım. B T C'de de bu short likidasyonun erken geldiğini gördük. Short likidasyonun olduğunda bakın burada kırmızıdan tekrardan yeşile dönmüş olmamızdan görüyoruz. Yani ufacık da olsa short pozisyonların tasfiye edildiğini görüyoruz. Ama takip eden günde ne oldu? Tekrardan satışlar geldi. Dolayısıyla hani bu short likidasyonu ki size teknik olarak en fazla bu tepkinin yirmi bir bin beş yüz, yani şuradaki tepe ile yirmi iki bin beş yüz aralığına kadar gitmesinin mümkün olabileceğini ama hiç böyle bir tepkiye inanmadığımı da ifade etmiştim. Nitekim tam olarak bunu söylediğim tweetimi attığımın ertesi günü, yani dün itibariyle piyasada tekrar bir baskı gördük. Şuna dümdüz baktığımda arkadaşlar B T C'nin korkunç kuvvetsiz olduğunu görüyoruz ve tamamen küresel piyasalarla, diğer riskli varlıklarla, ki burada en çok baz aldığımız Nasdaq endeksi paralel hareket etmeye devam ettiğini görüyoruz. Onlarda da işler hiç iyi gitmiyor. Şuradaki yükselen trendi Nasdaq'ta yirmi dokuz Ağustos tarihinde kırdık. otuz Ağustos tarihinde de dün itibariyle bakın şöyle dört saatlikte bakın arkadaşlar trendin nasıl çalıştığına. Burayı denedik ve otuz Ağustos'ta buradan net bir şekilde reddedildik. dört saatlikte bakınca daha net görüyoruz. Dolayısıyla şu yükselen trend yapısının bozulduğunu görüyoruz. Açıkçası Nasdaq'ta teknik olarak baktığımda satış baskısının devam etmesi bana çok daha olası geliyor. Videonun sonunda sadece bir temel faktör bunu biraz daha aslına bakarsanız erteleyebilir. Bu da ihtimaller dahilinde. Ama açıkçası ben en azından on iki bin yüz elli on iki bin seviyesinin, yani Nasdaq'taki şu seviyeden bahsediyorum, denenmesinin çok muhtemel olduğunu düşünüyorum. Bu deneme esnasında da B T C'de de açıkçası on dokuz bin iki yüz on sekiz bin dokuz yüz seviyelerinin denenmesi bana çok mümkün gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla işler teknik anlamda hiç iyi gözükmüyor. Yükselen trendler kırılmış. Satış baskısının devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. S and P'de de aynı şekilde yükselen bir trendimiz vardı. otuz Ağustos tarihinde kırıldı. Bakın onda da geldi. Trend hattını bir retest yaptı. Satışlar onda da hali hazırda devam ediyor. Onda da açıkçası üç bin dokuz yüz on yedi ile üç bin sekiz yüz seksen seviyesindeki şu alanın denenmesi bana çok muhtemel gözüküyor arkadaşlar. Bu esnada peki Ethereum'da nasıl bir hareketlilik görürüz? Ethereum aslında anlattıklarım arasında momentumu en kuvvetli gözüken ama o da E M A'ları bir türlü aşamıyor. Şurada kısa vadeli bir alçalan trend var, onu aşamıyor. E M şeyde de B T C'de, Nasdaq'ta ve S and P'de bu satışlar devam ederse açıkçası Ethereum'da da şu yükselen iki tane teknik anlamda çizebileceğim, ha şu anda logaritmik açık kalmış, haftalıkta bakıyordum. İki tane çizebileceğim trend hattım var burada arkadaşlar. Bunların birincisini en azından denemenin bu esnada çok mümkün olduğunu düşünüyorum. Birincisi önümüzdeki günlerde bin üç yüz kırk altıyı denemek anlamına gelir. İkincisi bin iki yüz altmış sekiz, yani bin üç yüz kırk altı ile bin iki yüz altmış sekiz aralığına kadar Ethereum'da da dediğim gibi B T C'de, Nasdaq'ta ve S and P'de bahsi geçen satış baskısı devam ederse onda da buraları denemenin mümkün olduğunu düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi birazcık on-chain'e bakalım. Bu arada son olarak dominanstan bahsedeyim. Sonra on-chain'e geçelim. Dominansta da arkadaşlar majör desteğim olarak ifade ettiğim yüzde kırk ile yüzde otuz dokuz seviyesine geldik. An itibariyle bugün itibariyle bir tepki aldık. Bu dominansta biraz daha aşağıya, belki otuz dokuzlara kadar bir düşüşü de izlememiz mümkün olabilir. Bu altcoin'lerde hareketlilik anlamına mı gelir? B T C'nin böyle tedirginlik verdiği bir yerde tabii ki hayır. Belki sadece altcoin'lerin B T C'den biraz daha az düşmesi anlamına gelir. Bunun sonucu olarak da yüzde otuz dokuzları denemek mümkün olabilir arkadaşlar. Ama öyle ya da böyle artık dominansın yükselmesi, dolayısıyla altcoin'lerin ama B T C sert yukarı giderken temennimiz budur. Ama B T C şu anda bulunduğu destekleri de yitirip aşağıya doğru kapitülasyonla devam ederken dominansın yükseldiğini görmemiz bana daha olası geliyor. Dominansın öyle ya da böyle yükselmesi, eğer olumlu senaryoda yükselirse altcoin'lerin baskılanması ama biraz daha en azından geleceğe dair ümit vermesi anlamına gelir. Ama bir de kapitülasyon, yani B T C'deki satışlar esnasında yükselmesi ise altcoin'lerde şu anda bulunduğumuz alanlardan da daha düzeltmelerin devam edeceği ve dramatik satışların görülebileceği anlamına gelir. Şimdi e, temel veriler anlamında arkadaşlar sadece konuşmaya değer bulduğum Exchange Net Flow'da bir pozitif net flow var. Yani borsalara bugün itibariyle en azından bu saate kadar, açılıştan bu saate kadar giren Bitcoin miktarının çıkan Bitcoin miktarından net bir şekilde fazla olduğunu görüyoruz. Yani borsalara satılmak üzere bu Bitcoin'ler yollanmış olabilir ki genelde on-chain metriklerde net flow'un yükseldiğinde bunun bir baskı yaratma olasılığını konuşuyoruz bildiğiniz üzere arkadaşlar. Zaten teknik yapıda da anlattım. Nasdaq üzerinden, S and P üzerinden de anlattım. B T C'de de kuvvetsizlik zaten kendine her geçen gün gösteriyor. Ben açıkçası on dokuz bin iki yüz on sekiz bin dokuz yüz altmış seviyesinin denenmesinin yukarıda, yani bu söylediğim yirmi bir bin beş yüz yirmi iki bin beş yüz aralığının denenmesinden önce olacağını düşünmeye devam ediyorum. Özet olarak onu da söylemiş olayım. Raoul Pal, kripto ile ilgileniyorsanız bildiğiniz bir isimdir. Çok popüler bir isim. Çünkü Goldman Sachs'ın eski yöneticisi Raoul Pal ve bir Bitcoin boğası. Ama şu anda açıkçası dolar endeksi D X Y dediğimiz dolar endeksinin parabolik hareketlerinden dolayı riskli varlıklarda, dolayısıyla hisse senedi ve kriptolarda tedirgin olduğunu ifade ediyor. D X Y'da şu anki direncin kırılması durumunda açıkçası riskli varlıklarda tekrardan bir baskı dönemine girmenin olası olduğunu söylüyor. Ee, bir parabolik yükseliş olduğunu söylüyor. Gerçekten Şubat'tan beri bakarsak net bir parabolik yükseliş var D X Y'da. Benim izlediğim taraftan kısa vadeli direnç burada yüz dokuz nokta otuz ile yüz dokuz nokta sıfır iki seviyesi arkadaşlar. Raoul Pal şöyle bir tablo paylaşmış. Burada şu yükselen trendin kırılmasıyla beraber yüz yirmi, yani şu iki binli yılların başlarındaki seviyelere doğru D X Y'nin yükselme ihtimalinden bahsetmiş kendisi. Ben buna haftalıkta, logaritmikte baktığımda arkadaşlar şuraya uyguladım şu yükselen trendi. Şöyle bir yükselen trend çizmiş. Teknik olarak bu mümkün. Yükselen trend tam olarak nereye denk geliyor? yüz dokuz nokta sekize denk geliyor. Bunun kırılmasıyla birlikte önceki tepe olan iki binli yıllarda ulaştığı seviyeye doğru, yüz yirmi seviyelerine doğru Yükselişin devam edeceğini söylüyor. Tabii ki bunun yüz yirmi seviyelerine yükselmesi gerçekten riskli varlıklarda, hem hisse senedi piyasasında işte Nasdaq'ta, S and P'deki teknik anlamda zaten yükselen trendlerin kırıldığını görüyoruz. Onlarda satışın devam etmesi ve onlara şu anda göbekten bağlı olan B T C'de ve B T C'ye göbekli bağ-, göbekten bağlı olan kripto varlıklarda satış anlamına gelecektir. Dolayısıyla şu anda bana göre buradaki D X Y'deki direnç dediğim gibi bir Raoul Powell'un çizdiği trend hattı yüz dokuz nokta sekizlere denk geliyor ve şu anda içinde bulunduğumuz paralel direnç hattı. Yani yüz dokuzdan yüz dokuz nokta sekize kadar direnç alanında D X Y, ama burayı kırdıktan sonra gerçekten yüz yirmilere doğru bir yolculuğun başlaması teknik anlamda da mümkün olabilir. Raoul Powell'a bu anlamda katılıyorum. Kendisi sadece bu hafta gelecek. Ee, bu hafta tarım dışı istihdam verileri var. Cuma günü aynı zamanda işsizlik verileri var. Bunlarda gelebilecek olumlu rakamlar bu hafta belki en azından bu hafta için yeni dipleri görmeyeceğimiz anlamına gelebilir diyor. Yani, e, belki bu Nasdaq'la S and P'de mümkün olabilir yeni dipleri görmemiz için. Çünkü burada mesela Nasdaq üzerinden söylersek çok ciddi bir kapitülasyon gerekir. Ama B T C'de açıkçası yeni dipleri görmemiz için öyle büyük bir marj yok. Zaten çok dibe yakın seviyelerdeyiz. Yani zaten burada on sekiz bin dokuz yüz altmışı kırıp altında günlük kapanış yapmamız durumunda zaten burada yeni bir alçalan dip yaratmış olacağız. Son olarak arkadaşlar F N D Z'de size söz verdiğim, Ağustos sonuna kadar yetişmesine söz verdiğim endeksim yayına girdi. Eralp Büyükaslan ismiyle. Bu F N D Z bir DeFi platformu. DeFi üzerinden bu imkanı sağlayan bir platform. Nasıl katılacağınızı, nasıl, e, ne yapmanız gerektiğini hepsini detaylı bir şekilde bu hafta bitmeden bir video ile sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Örnekleyeceğim. Katılmak isteyenler katılabilecekler. Burada F N D Z platformunda son derece şeffaf bir şekilde endeksimin performansını görebilirsiniz. Endeksim uzun vadeli bir endeks olacak. Bunu zaten açıkladığım videoda da söyleyeceğim. Kısa vadeli beklentilerle yatırım yapılacak bir endeks olmayacak arkadaşlar. Belki kısa vade için önümüzdeki dönemde F N D Z platformunda veya başka platformlarda bir takım düşüncelerim var. Öyle bir şey yapmam durumunda yine sizleri bilgilendireceğim. Bugünlük bu kadar. Katılımınız için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.